Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar sayı problemleri konusuna giriş yapıyoruz. Hemen videonun açıklama kısmında bulunan bütün konuların bulunduğu P D F'imizde ben nerede olduğumuzu göstermek istiyorum. Sayfa kırk birdeyiz. Sayı problemleri sağ tarafta başlıyor. Arkadaşlar ilk önce sağ taraftaki ha, üç video gelecek arkadaşlar sayı problemleriyle alakalı. Bu üç videonun ilk, yani şu anki videoda göreceğiniz kısmı gösteriyorum. Şimdi sağ taraftaki soruları bitireceğiz. Daha sonra sol taraf, e, sayfa kırk ikiye geçeceğiz. Sol taraftaki soruları bitireceğiz ve ondan sonra şurada bir, e, bilet kuyruğunda diye başlayan bir soru var. Buraya geldiğimizde bırakacağız. Buradan sonrası diğer videolarda gelecek ve o videoları da mutlaka izleyin diyorum ben. Şimdi o zaman beğenip abone olduysak hiç hız kesmeyelim ve direkt olarak videomuza geçelim. Evet, şimdi sayı problemlerine geldik. Nasıl çözüm yapılır? Arkadaşlar şöyle, ilk önce bizim problemi anlamamız lazım. Zaten anlamadığımız problem hakkında bir yorumda bulunamayız. Ve ikinci olarak da çözümle ilgili bir strateji belirleyeceğiz ve bu stratejileri de ona göre uygulamaya başlayacağız. Yani bazen sorunun sonunda bize söyler neye değişken vereceğimizi, bazen de sorunun başında söyler, bazen de ortada bir yerde söyler. Yani bu problemden probleme değişir. Sayı probleminde başka türlü çözersin, kesir probleminde başka türlü, yüzde probleminde başka türlü çözersin gibi. Bu stratejileri belirledikten sonra artık soruyu çözeceğiz ve çözdükten sonra da aslında hepimizin atladığı bir durum var. Yani bu genelde de hani başımıza sıkıntı çıkarmaz ama çözümün değerlendirilmesi. Yani aslında o bulduğun o kök veya o sonuç var ya, o sonuç aslında soruyu sağlıyor mu? Aslında bunu denememiz lazım ama tabii, e, bunun için çok da fazla zamanımız olmuyor. Hele ki ösym sınav, ösym sınavında yani denemelerde de olmuyor genelde. Hani, e, orada hatalarımız çıkabiliyor. Şıkka da koyuyorlar o bizim hatalı bulduğumuz şeyi. E, ona aslında bir çaremiz yok. Yani onu orada işaretleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Çünkü e, bir soruyu aslında neredeyse ilk denemeyi ilk başta çözerken bir kere hakkımız var bakabilmek için. Ha, ondan sonra turlama tekniğiyle bir daha gelip dönüp bir daha soruya bakabiliriz ama genelde bir soruya bir kere bakabiliyoruz. Süremizin anca yettiğini varsayarsak. İşte o yüzden bu çözümün değerlendirme kısmı birazcık daha bizim için, e, havada kalıyor. Şimdi peki nasıl? X herhangi bir sayı olmak üzere. Genelde de X, Y, Z, A, B, C, K, T, M artık hangi değişkeni kullanıyorsanız. Genelde de X, Y, Z gibi harfler kullanılır. Ee, bununla alakalı işte X herhangi bir sayı olmak üzere bir sayının iki katının beş eksiği. Yani X bir sayıydı, onun iki katını alacaksınız, beş eksiğini alacaksınız bir de. Yani iki ile çarptınız, bir de beş çıkarttınız. iki x eksi beş sayı bu hale gelir. Bir sayının üç katının bir eksiğinin yarısı. Bakın ilk önce üç katını aldınız, bir eksiğini aldınız ve bir de bunun yarısını aldınız. Yani ikiye böldünüz. dörtte üçünün iki fazlasının üçte biri. Bakın dörtte üçü demek aslında o sayıyı üç bölü dört ile çarp demek. Daha sonra bunun iki fazlasının üçte biri. Bakın sayıyı bulduktan sonra bir de üçte birini alıyorsunuz. Yani bir bölü üçte çarpıyorsunuz gibi. Bunu ne kadar iyi yapabilirsek problemlerde o kadar başarılı olabiliyoruz.
Şimdi biz soruları görelim. beş katının dört eksiğine eşit olan sayının on altı katının karekökü kaçtır? Şimdi dört eksiğine eşit olan sayının, burada eşit kelimesi e, çıkmamış. Şimdi beş katının dört eksiğine eşit olan. Şimdi sayı x'ti. Bu beş katının dört eksiğine eşit olacak. Yani beş x eksi dörde eşit olacak. Bundan bahsediyor. Eksi dördü sola attınız, x'i sağa attınız. O zaman dört x eşittir dörtten x eşittir biri buluyorsunuz. E tamam, bu sayının on altı katının karekökü. E bu sayının on altı katını alırsanız böyle on altı gelecek. Bir de karekökünü aldığınızda kök on altı gelecek. E bu da nasıl çıkar dışarıya? dört diye çıkar gibi. Bu şekilde yapabiliriz. Diğer sorumuz, iki kalem ve beş silginin fiyatı otuz üç T L. bir kalem ve iki silginin fiyatı on dört T L olduğuna göre silginin fiyatı kaçtır? Şimdi burada iki kalem ve beş silgiden bahsettiği için kalemi de silgiyi de bilmediğimiz için ben kalemin fiyatına x demek istiyorum. Silginin fiyatına da y demek istiyorum. Bunları bazen e, kendi kelimelerin, yani ke- kelimenin ilk harflerini verenler de oluyor. Yani işte iki K, beş S gibi. O da olur, fark etmez. iki kalem beş silgiden bahsediyoruz. O zaman demek ki iki x artı beş y'nin cevabı burada otuz üçmüş. Bunlar fiyatlarıyla. Bir kalemle iki silginin fiyatı da on dört T L'ymiş. E, bir kalem iki silgi. X artı iki y'nin cevabı da o zaman on dörtmüş. İşte biz burada silginin fiyatını arıyoruz. Silginin fiyatını arıyorsak o zaman demek ki x'leri yok edeceğiz demektir. Şunu da eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplayabiliriz. Eksi iki x olur, artı iki x olur, gidiyor. Eksi dört y artı beş y, buradan y kalıyor. Eksi yirmi sekiz. otuz üçten de yirmi sekizi çıkartırsanız beş. O zaman demek ki bakın silginin fiyatını beş T L olarak bulmuş oluyorsunuz. Şimdi diğer soru. Bir miktar fındık on çocuğa eşit olarak paylaştırılacaktır. Eğer iki çocuk payından vazgeçerse her çocuğa üç fındık fazla düşecektir diyor. Buna göre toplam kaç fındık, e, olur? Şimdi on çocuğa eşit olarak paylaştırılacaksa o zaman ilk başta on çocuğa eşit olarak paylaştırıldığındaki, e, o düşecek olan fındık sayısına x diyelim. on tane çocuk varsa o zaman demek ki normalde on x kadar bir fındık vardır. E, aynı zamanda iki çocuk payından vazgeçerse diyor. Her çocuğa üç fındık fazla düşecektir. E, o zaman yeni fındık sayısı ne olacak? X artı üç olacak her bir kişideki. Ama çocuk sayısı ikiye eksilecek. Yani aslında çocuk sayısı sekize düşecek. E ne yapacağız o zaman toplam fındığı bulabilmek için? sekizde o kişi başına düşen fındığı çarpacağız. Ve bunları eşitleyeceğiz çünkü fındık sayısında herhangi bir değişim yok gibi. Daha sonra işte burası on x, daha sonra sağ taraf sekiz x artı yirmi dört yaptı. Atıyorsunuz sol tarafa, iki x'in cevabı yirmi dört ise x'in cevabı da burada on iki. E toplam kaç fındık vardır? E ya sol tarafta ya da sağ tarafta. Fark etmez. Nereye yazarsanız sonuçta fındık sayısını bulacaksınız. O zaman gelelim şurada yazalım. O daha kolay. on ile on ikiyi çarptığınızda da yüz yirmiyi bulmuş olursunuz. Yani toplamda yüz yirmi fındık vardır.
Şimdi Ali'nin parası Ahmet'in parasının üç katından dört yüz T L eksiktir. Ahmet Ali'den iki yüz T L alırsa ikisinin parası birbirine eşit oluyor. Buna göre başlangıçta Ahmet'in kaç lirası vardır? Şimdi o zaman Ali ve Ahmet'ten bahsediyoruz. Ahmet şöyle, neyse hadi Ali'yi de yazmış olalım bari. Ali ve Ahmet. Ali'nin parası Ahmet'in parasının üç katından dört yüz T L eksik. O zaman Ahmet'in parasını x diyecek olursak Ali'nin parası üç x eksi dört yüz olmuş olur. Ahmet Ali'den iki yüz T L alırsa o zaman Ali'den bir iki yüz T L azaltacağız. iki yüz T L daha azalttık. Eksi altı yüze düştü. Ali'nin parası da otomatikman x artı iki yüze çıktı. Çünkü o aldı. Ve bunların paraları birbirlerine eşit oluyormuş. O zaman x'i sol tarafa attık iki x, eksi altı yüzü de sağ tarafa attık sekiz yüz oldu. X'in cevabı buradan dört yüz olarak geldi. dört yüz T L. Başlangıçta Ahmet'in kaç lirası vardır? Bakın dört yüz T L'si olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir tahta beş eşit parçaya ayrılıyor. Ayrılan bu parçalardan her biri iki santimetre daha kısa olursa bu tahta yedi eşit parçaya ayrılabiliyor. Buna göre tahtanın boyu kaçtır? Şimdi biz bir tahtadan bahsediyoruz ve beş eşit parçaya ayrılmasından bahsediyoruz. Ben diyorum ki beş eşit parçaya ayrıldığında bunun boyları x olsun. O zaman o tahtanın tamamı beş x olmuş olur. Ama diyor ki ayrılan bu parçalardan her biri iki santimetre daha kısa olursa, bakın ayrılan parçalardan biri, yani şöyle olursa, biraz daha kısalttım ben. iki santimetre daha kısa olursa, yani x eksi iki olursa o zaman yedi eşit parça ayrılabiliyor. Yani bunlardan yedi tane oluyor. O zaman yedi ile yine x eksi ikiyi çarptığınızda o komple tahtanın boyunu bulmuş olursunuz. Tamam. X de aynı. Şimdi burası beş x yaptı. yediyi de atıyorsunuz. yedi x eksi on dörtten. Daha sonra şöyle sağa sola atma işlemleri yapacak olursak iki x eşittir on dörtten x'in cevabını burada yedi olarak bulursunuz. Şimdi tahtanın boyu kaçtır diyor. Tahtanın boyunu ya buradan ya da buradan bulabilirsiniz. Fark etmez. Sol tarafta yerine yazalım. beş çarpı yediden tahtanın boyunun biz burada otuz beş santimetre olduğunu söyleriz. Bu şekilde yaparız. Tamam. Şimdi tüm soruların cevaplandığı bir sınavda her doğru cevap beş puan, her yanlış cevap ise eksi üç puan değerindedir. Toplam kırk soru bulunan bu sınavda bir öğrenci kırk sekiz puandığına, puan kazandığına göre doğru cevap sayısı kaçtır? Şimdi doğru cevap sayısını da yanlış cevap sayısını da bilmiyoruz. Tek değişken üzerinden gitmeye çalışalım. Ben diyorum ki doğru cevap sayısı x tane olsun. E o zaman kırk soru varsa demek ki geri kalan yanlıştır. Boş bıraktığını düşünmeyeceğiz burada. Gerçi bunu, ha, gerçi zaten tüm soruların cevaplandığı bir sınavda diyor ya. O yüzden sıkıntı yok. Yani geri kalan yanlıştır. E şimdi biz her doğru cevaptan beş puan kazanıyoruz. Her yanlış cevaptan da üç puan kaybediyoruz. O zaman buradaki puanımız nasıl olur? Doğru cevaplardan beş x kadar bir puan gelir. Yanlış cevaplardan da bunu çarpacağız. Eksi üçte kırk eksi x'i çarpacağız. Bu kadar puan gider. İşte bunları ikisini işleme aldığımızda da biz burada kırk sekiz puan kazanıyormuşuz. Toplamda kırk sekiz puan oluyormuş. E tamam. Şimdi burayı neden e, topluyorum? Çünkü eksi üç diye yazdığımız için zaten puan gideceğini söylemiş oluyoruz biz burada otomatikman. Ama buna normal üç deseydim eksiyle çarpacaktım burayı. Şimdi şöyle bir dağıtalım bunu.
beş x eksi yüz yirmi artı üç x haline geliyor. Eşittir kırk sekiz. Buradaki denklemi çözeceğiz. Şöyle sekiz x eşittir yüz altmış sekizden x'in cevabı buradan yirmi bir geliyor. E tamam. Doğru cevap sayısını soruyor. Zaten doğru cevap sayısına biz bak x demiştik. Yani yirmi bir tane doğru cevap vardır. Hatta on dokuz tanesi de yanlıştır. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi diğer soru. Bir miktar kitap kütüphanedeki raflara beşerli dizilince üç kitap açıkta kalıyor. Yedişerli dizilince ise beş kitap kadar boşluk kalıyor. Buna göre toplam kaç kitap vardır? Şimdi raf sayısını bilmiyoruz bak. Raf sayısını bilmiyoruz. O yüzden ben diyorum ki raf sayısı x tane olsun. Raf x tane olsun. Şimdi raflara beşerli dizilince üç kitap açıkta kalıyormuş. E bu raflara beşerli dizersek o zaman beş x tane kitap olur. üç kitap da açıkta kalıyorsa demek ki üç kitabı koyamadığımız için o üç kitap fazlalıktır. O yüzden beş x artı üç tane kitabın olduğunu söyleriz şu an. E aynı kitap sayısı bu sefer diyor ki yedişerli dizilince beş kitap kadar boşluk kalıyor. E yedişerli dizdin raflara bu sefer beş kitap boşluk kaldı. Yani onu koyamadın yerine gibi. Toplam kaç kitap vardır diyor. Bunlar toplam kitap sayıları eşit bunlar zaten. Şimdi bunu çözeceğiz, ondan sonra x'i bulup yerine yazacağız. Sağ tarafa attık beş x'i iki x. Eksi beşi sol tarafa attık artı sekiz oldu. O zaman x'in cevabı dört. X'in cevabını yine dediğim gibi şuraya da yazsanız buraya da yazsanız toplam kitap sayısını verecek. Yine sol tarafı tercih edelim. beş kere dört artı üç. Yani burada toplamda yirmi üç tane kitap olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Bir alışveriş merkezindeki çekilişe katılan elli beş kişiden bazıları on gömlek, bazıları yirmi tişört kazanmışlardır. Çekilişte toplam yedi yüz elli adet kıyafet verildiğine göre gömlek alan kaç kişi vardır diyor. Şimdi bir gömlek alanlar var, bir de ne alanlar var? Tişört alanlar var. Ve bunlar elli beş kişi. Ben diyorum ki gömlek alanları sorduğu için x tane olsun gömlek alanlar. E geriye kalan o zaman elli beş eksi x tanesi de tişört almış olur. Bakın buraya y diyerek çözmeyeceğim. Şimdi e o zaman gömlek alanlar ne yapıyorlar? on tane gömlek alıyorlar. Tişört alanlar da yirmi tane tişört alıyorlar. İşte bunları çarpıp topladığımızda yedi yüz elli tane kıyafeti elde etmez miyiz? O zaman on ile x'i çarpıyoruz. on x tane gömlek. E yirmi ile de biz burada elli beş eksi x'i çarpacağız. Ve bunu da topladığımızda sonuç olarak yedi yüz elli tane kıyafeti elde etmiş olacağız. E şimdi dağıtıyoruz bunu. on x artı. Şuradan e, yüz on, e, bir sıfır daha atarsak bin yüz yapıyor. Eksi yirmi x eşittir yedi yüz elli. Şöyle bir işlemi devam ettirelim. Sonra şuradan eksi on x kalıyor ama onu sağ tarafa almak istiyorum. on x olsun. yedi yüz elliyi de sol tarafa alalım. iki yüz elli, yüz daha üç yüz elli kalmış olur. Tamam, o zaman her tarafı da ona böldüğümüzde x eşittir otuz beş. Şimdi gömlek alanları zaten otuz beş, yani x demiştik. O zaman demek ki gömlek alanlar burada otuz beş kişi olur. Hatta bakın elli beşten de otuz beş çıkartırsanız yirmi kişinin de tişört aldığını söylemiş olursunuz.
Evet, şimdi diğer soru. Bir otelde iki, iki yataklı ve üç yataklı toplam on beş oda vardır. Toplam yatak sayısı otuz yedi olduğuna göre bu otelde üç yataklı kaç oda vardır diyor. Şimdi bir iki yataklı, e, odalar var. Bir de üç yataklı odalar var. Adetlerini bilmiyorum. Diyorum ki iki yataklı oda sayısı x tane olsun. üç yataklı oda sayısı o zaman geri kalan olacağı için on beş eksi x tane olmuş olur. Çıkartıyorsunuz, yerine yazıyorsunuz. E, toplam yatak sayısı otuz yedi diyor. E şimdi yatak sayısını bulabilmek için x tane odada iki yatak var. O zaman iki x tane yatak olur. on beş eksi x tane odada da bu sefer üç yatak var. O zaman onu da çarptığınızda kırk beş eksi üç x tane de yatak buradan gelir. İşte bunları toplayınca, bunları toplayınca otuz yedi tane yatağı elde ediyormuşuz. E bu işlem kırk beş eksi x kalıyor burada toplayınca eşittir otuz yedi. Sağa sola atma işlemleri yapıyorsunuz. X eşittir sekiz. E, iki yataklı oda sayısını bulduk biz. Ama bu sefer üç yataklıyı soruyor. Yani soruda ilk başta oraya baş, oraya yazıp yani hani buradan devam edebilirdik. Yani ilk buraya x değişkenini verip devam edebilirdik. Ama onu yapmadık. Yani onu dikkat etmedik. O yüzden geleceğiz şimdi. Burada tekrardan yerine yazacağız. E, on beşten de sekizi çıkartıyorsunuz. O zaman demek ki yedi tane yatak, üç yataklı oda olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet, şimdi diğer soru. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının üç katı erkek öğrencilerin sayısının iki katından beş eksiktir diyor. Şimdi kız öğrenciler var, erkek öğrenciler var. Tamam. Bu sınıfta beş erkek öğrenci gelip, bu sınıfa beş erkek öğrenci gelip sınıftan üç kız öğrenci ayrılırsa sınıfta toplam on yedi öğrenci oluyor diyor. Buna göre bu sınıfta başlangıçta kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi kız öğrencilerin sayısının üç katı. Erkek öğrencilerin sayısının iki katından beş eksiktir. Şimdi ben burada hani denklemini kurmakta zorlandığım için şöyle diyorum. Kızlardan x tane olsun, erkeklerden de y tane olsun, tamam mı? Kızların üç katı diyor üç x, erkeklerin iki katından beş eksiktir. iki y eksi beş o zaman. X ile y arasında böyle bir bağlantı kurabiliriz. Bu dursun. Bu sınıfa beş erkek öğrenci gelsin ve üç kız da, e, okul, sınıftan ayrılsın. O zaman x eksi üçe düşer. Erkek sayısı da y artı beşe çıkar. İşte bunları topladığımızda diyor on yedi öğrenci oluyor diyor. E tamam, o zaman oradan da ne geliyor? X artı y'nin cevabı. Şuradan artı iki gelecek. Karşı tarafa atarsanız da on beş olacak. E biz bir de şurada üç x, e, eşittir iki y eksi beş bulmuştuk. Bu denklemi de şöyle düzenleyelim. Eksi beşi sol tarafa alalım, beş olsun. E, üç x'i de sağ tarafa alalım. iki y eksi üç x'in cevabı da beş olsun. Yani onu da şöyle yazmış olalım. Eksi üç x artı iki y eşittir beş olarak yazmış olalım ki taraf tarafa toplamalarla x'i ve y'yi ayırt ederek bulabileyim. Şimdi erkek öğrenciyi soruyor. Erkek öğrenciyi sorduğu için x'leri yok edeceğim. Yani şurayı üç ile çarpıyorum. O zaman üç ile çarptığımızda üç x eksi üç x gitti. üç y iki y daha burası beş y yapacak. Daha sonra şuradan kırk beş, şuradan da beş gelecek elli. O zaman demek ki y'nin sayısının burada on olduğunu söyleyebiliriz. Bu da zaten erkek öğrenci sayısı. Bakın y demiştik onlara. Umarım anlatabiliyorum. Bunu da iki değişken olarak çözmüş olduk.
Şimdi evet, bu soruya geldiğimizde bırakacağız demiştik arkadaşlar. Tamam, güzel. Bu soruya kadar gelmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda da arkadaşlar sayı problemleri devam edecek. O videoda görüşelim mutlaka. Kendinize iyi bakın.